Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Fortnite'ın Chapter dört sezon birine hoş geldiniz. Evet, güzel bir sezon bizi bekliyor diye umuyorum. Yeni görevler falanlar filanlar, her şey tamam. Evet, bir savaş biletine bakalım. Neler varmış neler yok. Burayı biliyoruz zaten. Bunu geçebilirsin. Tamam. Evet, dördüncü bölüme hoş geldik. Evet, motor falan var. Onları biliyoruz. Bayağı oo, güzel. Şeyler değişmiş. Map güzel gibi. Oo, bu sefer oo, oo, bak bu güzel olmuş. Evet, Witcher vardı biliyoruz zaten. Oha. Ey maşallah yavrum benim. Aynen, bu şeyleri değişmiş arkadaşlar. Evet, Call of Duty'deki gibi yapmışlar. Aha. My Hero Academy geliyordu. Onu da öğrenmiş olduk. Obo. Evet, yeni map, yeni ada, yeni Battle Pass. Evet, tamam abi. Evet, bunu alıyoruz zaten. Tamam, şimdi bunu geç abiciğim. Şimdi tamam. Şimdi savaş bileti ödülleri. Gene yıldızlı ama sistem değişik. Biraz saçma bir sistem olmuş. Evet. E, niye direkt bununla başlıyor bu? Niye yükleme ekranıyla başlarsın ki? Evet, Battle e, şey, V-Bucks. Bu ya abi şimdi bu yani bu arada sesler güzel olmuş. Bu tabancayı çok beğenirim. <laughs> Bu güzelmiş. Tamam, telif yemeyelim şimdi. Evet, bu güzelmiş. Evet, bu güzel. Bu güzel. Emoji siktir et. V papel zaten ne olacaktı? Kader Yıldız yoksa onu bekliyor. Hadi bakalım. Bunu tamam, main skinimiz bu olabilir büyük ihtimal. Diğer sayfaya bakalım. Yapma be. Hiç alışmak alışmadığımız için. Abicim bir şey yapar mısın? Ödüle bakalım. İyi. Hoş. İdare eder. Hmm, bu güzelmiş. Evet. Bu güzel. Glider. Hilal yelkeni. Evet. Güzel. V-Bucks'ımız gene var. Ayın sureti. E işte. Spreyleri, şeyleri falan bir bıraksalar artık güzel olacak. Yani çok da aman aman bir şey değil.
Evet, bunda da bu da kötü. Beğenmedim. Kötü yapmışlar açıkçası. Kaykay da vardır herhalde artık oyunda. <clears throat> Kusura bakmayın. Evet, yani bunlar hiç çöp beleşten şeyler bunlar. Bunlara hiç gerek yok. Buna da gerek yok. Kazma değil de sırt çantası olsa güzel olurmuş. Evet, hayatımda kullanmayacağım bir skin daha. Kaiser diye isim olur arkadaşlar. Olmadı. Evet, gene bir ekran. Ha, sırt çantası idare eder. Ninja kaplumbağalara benziyor. Ya al bir dur be. Oo, bak bu güzelmiş. Evet, bu güzel. Bunu beğendim. Gene V-Bucks'ımız var. Eh, aman aman bir şey değil. Bu da çok kötü abi. Bu ne ya? Bu böyle bir şey veremezsin ya. Evet, Doom Slayer. Evet, bu hiç yani hiç belli olmuyor bile. Evet, Doom Slayer kaskı. Slayer'ın sembolü. Evet. Bu tetik. Evet, tamam. İyi. Sesi değişmiş bu arada Slayer'ın. Aha, Glider mı lan bu? Aynen, planörmüş. Evet, Doom Slayer'ımız da burada arkadaşlar. Evet, bura ne? Sıfır günü. Geç bunu. Gene Doom Slayer. V-Bucks. Evet, Doom'un kılıcı arkadaşlar. Bu güzel. Bu güzel olmuş. Buna da gerek yoktu açıkçası. Bu olması gereken bir şey zaten. Evet, tamam. Beyaz Astrozır. E işte idare eder. Evet, baş sevdiğim skinlerden biri daha bu. Ee, yok, bu hiç kötü, çok kötü olmuş açıkçası. Yani şu glider'ı bir, yani bir değiştirin artık şu tasarımı be. Evet, bu güzel arkadaşlar. O duruşu da güzelmiş ha. Tamam, bu main'lerden ikinci main bu. Bu ne? Oo, bayağı güzelmiş bu arada. Zombileri dövüyor. Bunlar olmasa da olur abi. Bunları geç. Bunları geç. Evet, bu güzelmiş. Zincirli mincirli. Bu nasıl? Evet, bu güzel abi. Bu main bir olur bu. Bu main bir olur. Güzel. İpnozcu geç. Ya, akın değişken seçilebilir tarz. Tamam. Ha, bu da kız zannediyordum da erkekmiş bu. Neresine biniyoruz da biz? Üstüne mi biniyoruz? Neresine biniyoruz? Eh, idare eder. Çok kötüsün be. Yani acayip kötü. Bu da acayip iğrenç. Bu neymiş? Eh, idare eder.
Nasıl? Öldürdükçe herhalde şey oluyor. Açılıyor şurada gözler. Evet, bir ikinci bu da. Aha, Bubble Tea. Baba çayı. <laughs> Bubble Tea arkadaşlar onun ismi. Baba çayı değil. Evet, bir ikinci ve üçüncü main'imiz bu arkadaşlar. Çok güzel ya. Burçay. Ha, ismi acayip kötü ama şu ortadaki skin gelir mi acaba? Merak etme de değil. Bu çok kötüymüş. Bu ne? Ha, baba molası. <laughs> Tamam. Ya şu emojileri bir Allah aşkına kaldırın şu oyunda. Hiç kullanan bile yok ya. Bunda ne var? Ha, baba şeyleri mi geliyor? Anladım. E işte idare eder. Bu tarz çok kötüymüş de. Ebedi. Tamam geç. Hmm, güzelmiş. Onur'un kalbi. Tamam. V-Bucks'ımız var gene. Bakalım modeli değiştir. Yok kötü. Ebedi. Oh, şey güzel. Duruşu güzel. Duruş güzel de skin çok kötü. Tip mip çok kötü. İğrenç. Evet gene bir... Aa, bu şeydeki aynen. Sezon sekizdeki şey. İyi, hepsine vermişler bunu. Güzel. Nasıl? E işte idare eder. Evet, bu haliyle oynanır zaten bu. Bu halsiz oynanmaz bence. Bonus ödüllere bakalım. Dayak vakti. E işte. Bu güzel. Bu kaykay güzel. Bu planör güzel. E işte idare eder. Baba T yani. Normal hali daha güzel bu arada. Evet, şey güzelmiş. Evet, asıl olan bu. Evet arkadaşlar, bu çok iyi. Ay. Bu neymiş? Ha, evet, hipnoz. Bunu geç. Bunu geç. E işte Doomslayer'ın altın değil mi? O Power zırhı güzelmiş bu. Bunlar tabi daha bilinmiyor. Witcher'da herhalde şey. Sezon ortası ganimetler ne lan? Aa. Bu güzelmiş bu arada. Bu da çok kötüsün be abim sen. İğrençsin. Evet. Gizli skin de bu. Geralt. Evet, sevmediğim için kendisini önem ifade etmiyor benim için. Beleş nasılsa diye yapıyoruz. Fortnite tayfası falan filan. Tamam. Başka kariyer tamam. Buna bir gerek yok. Mağazada neler varmış? Yeni skin miskin var mı? Yok tabii ki de. Evet, çok şöyle bir baktık. Yok, şu anlık güzel bir şey yok arkadaşlar. Şu yeni gelmiş. Çok önemli değil. Tamam abi, ama bir çıkarsam. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Battle Pass'te inceledik. Güzel bir sezon bizi bekliyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu burada burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.